Bir insan sarhoş olduktan sonra en fazla ne kadar saçmalayabilir? Gel anlatayım. Lisedeyken arkadaşlarla hafta sonu buluştuk ve alkol aldık. Benim kafam bir güzel oldu. O halde eve gittim. Anahtarım vardı, sessizce kapıyı açtım, üzerimi değiştirdim ve işemek için tuvalete gittim. İşedikten sonra sifonu çektim. Klozete bir baktım, her yer masmavi. Suyun kendi masmavi, klozetin içinin çevresi masmavi. Lan dedim, ben renk körü oldum. Sarıyı mavi görüyorum. Etrafımda sarı aramaya başladım ve sarı sabunluğu gördükten sonra dedim ki ulan ben mavi işiyorum. Ya bu nasıl bir sarhoşluk? Avatar mısın sen? Nasıl mavi işiyorsun ya? O kadar korktum ki mavi işediğim için oturup tuvalette ağlamaya başladım. Annem babam uyandı, yanıma geldi. Ne oldu oğlum? Dedim ben mavi işiyorum. Bir baktım ikisi gülmeye başladı. Ya bu klozete takılan şeyler var ya, sifon bastığında suyla beraber falan bir şeyler oluyor. Oymuş yani. Ne bileyim. Ya mavi işemek bana o an olabilir gibi geldi. Oğlum siz niye bana abone olmuyorsunuz? Niye videolarımı beğenip yorum yapmıyorsunuz ya? Gidip diğer videolarımı falan da izlemiyorsunuz.